Üzüntülü bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Ona da şehitlerimizle beraber dua etmenizi, Fatiha okumanızı, salavat göndermenizi, bir hediye gönderin. Rica ediyorum. Birisi dostumuz, sportif alanda ülkemize hizmet eden ve İFA sporumuzun karate takımının takımıyla da yakından ilgilenen değerli spor adamı, iyi bir insan, Türkiye Karate Federasyonu Başkanı Esat Delihasan Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Ruhu şad olsun. Allah kanı kanı rahmet etsin. Spor camiasına, milletimize ve değerli ailesine başsağlığı diliyorum. Allah başka acı yaşatmasın milletimize diliyorum.